Arkadaşlar merhabalar. Cümleten selamun aleyküm. Daha evvelden yapmam gereken lakin yapmayı ya unuttuğum ya da ne bileyim belki de pek sevmediğim için yapmadığım yahut işte vakit bulamadığım için bu tür şeylerden dolayı yapmadığım öncesi ve sonrası videolarından bir tanesini yapacağım. Bundan sonra bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Bu ilk başlangıç olsun. Bunu yapacağım ki birincisi bugün iki tane video paylaştım. Birisini dün gece A U D U S D paritesinde birazdan hepsini göstereceğim. Öncelikle stratejimi nasıl belirliyorum, işleme giriş yerini nasıl kovalıyorum, ondan sonra işaret fişeği dediğim şeyine ve bunu gördükten sonra işlemi nasıl açıyorum ve yaptığım kar olmak suretiyle bundan önceki paylaştığım iki tane videodaki birazdan göstereceğim. Bunları anlattım. Şimdi geçtiğimiz pazartesi günü yani dün paylaştığım birincisi D X Y ki bu bağlamda euro dolar artı sterlin dolar, ondan sonra altın ve ondan sonra da bugün yaptığım videolardaki A U D U S D paritesini öncesi ve sonrası şeklinde sizlere kısaca göstermeye çalışacağım. Bu sadece bu haftanın, geçen haftaki videoda anlattığım analizler de aynı şekilde, ondan evvelki hafta videolarda analizde anlattığım da aynı şekilde birebir hepsi, yani yüzde doksan hepsi geldiler. Bunu net bir şekilde altını çiziyorum. Bu da bir şekilde ispatı. Hele bir tane analizim var ki ikinci ayın üçü zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam, ikinci ayın dokuzu da olabilir, tam hatırlamıyorum. Paylaştığım bir e, analiz var ki otuz beş bin pipslik. Ona da bilahare ayrıyeten bir videoda bahsedeceğim. Bunları anlatacağım ki insanlara bir şeyleri artık böyle anlatmak lazım. Yani nasıl anlatacağımı bilemedim çünkü yaklaşık iki iki buçuk aydan beri videolar paylaşıyorum. Telegram'da analizler atıyorum. Ya insanlar ne dediğimi anlamıyorlar ki bunun için aslına bakarsanız birazcık bir şeyleri öğrenmeleri lazım. Öğrenmek lazım. Yahut da kolaylarına gelmiyor. Halbuki en basit sistem bu sistemdir. Pay sistemidir. Yani piyasa alıcı ve satıcıdan oluşur. Piyasa alıcı ve satıcı dengesine göre şekillenir. Yoksa başka hiçbir şeye de gerek yoktur. Birazdan bu doğrultuda dün yaptığım analizin sonuçlarını sizlere şu şekilde göstereceğim. Öncelikle bir unuttum. Sesimi açayım ki paylaştığım videodaki ne anlattığımı sizler de bu şekilde duyabilirsiniz. Birincisi, videolarımı izleyen ve izlemeyen olarak böyle bir şey yapmak, böyle bir şey göstermek istedim ilk başta. Bu videonun kapağı da bu olacak diyelim ve devam edelim. Şimdi paylaştığım videoya, analiz videosuna geliyorum. D X Y'den ne söylemişim ve ne olmuş şeklinde devam ediyorum.
Ondan sonra nihayetinde bölgeye en Girildiği için bunun alıcılara kurulan bir tuzak olma ihtimali üzerinde durulup bu bölgenin altında kapanışla birlikte Euro dolar ve sterlin dolarda buy yönünde işlem kovalamak mantıklı olacaktır. Bölgemiz burası. Şurada gördüğünüz kırmızı mum. otuz dakikalığı sileyim. dört saatlik kapanmasına daha iki dakika var. Her an her şey olabilir. Kendini aşağıda salabilir. Lakin otuz dakikalıktaki o testere yapışı biraz daha yükseleceğinin alameti farikalarındandır. Teyit için bu bölge altında, burada gösterdiğim bölge altında kapanışı görmek düşüş anlamında, yani D X Y'nin düşüş anlamında bu bölge altında kapanışı görmek bize işaret fişeği olacaktır. Bu bağlamda Euro dolar ve sterlin dolarda buy yönünde işlem kovalayabiliriz. İkinci parite
Geçmeden önce D X Y'deki son durumu sizlere göstermek istiyorum. D X Y'deki son durum bu arkadaşlar. Gördüğünüz, şurada gördüğünüz mum, hatta zannedersem TradingView'de benim mouse'um, işaretçim siyah görünüyor. O yüzden net görünmüyor bazen. Videolarda bunu fark ettim. Şurada gördüğünüz mum tam olarak videoyu çektiğim an, çektiğim saat işte neyse. Ondan sonrasında zaten belli bir miktar daha yükseldi. Yükselmek istedi. otuz dakikalığa göre söylüyorum ki bölge kuvvetli bir satıcı bölgesi olduğundan dolayı, şurayı kapatayım şöyle, kuvvetli bir satıcı bölgesi olduğundan dolayı videoda da bundan bahsediyorum. Satış beklemek yanlış olmaz. Videoda nedenini de anlatıyorum. İzlerseniz neden bu şekilde düşündüğümü anlarsınız. Keza şu mumla da, şurada gördüğünüz mumla da testeresi yapıldı ve sonrası. Pay sistemi budur. Yani bir şeyleri bu şekilde görürsek ya da bir şeyleri bu şekilde anlarsak, bir şeyleri bu şekilde yorumlarsak, az önce ilk paylaştığım iki tane videodaki başarıyı elde etmeniz, yanlış anlamayın, mucize değil. Bu piyasa evet ne yaptığını bilmeyen için kaybetmek için çok kolay bir ortam. Ve evet ne yaptığını, neden yaptığını bilen için kazanmak anlamında çok kolay bir ortam. Çok kolay bir piyasa. Dolayısıyla para kazanmak aslında hayal, böyle ne bileyim çok süpreme bir şey değil yani. Aslına bakarsanız çok kolay. Devam ediyorum. Sırada altın paritemiz var. Altında da ne söylemişim ve ne olmuş? Onun devamına da gelelim.
temiz altın. Altında az önce attığım analize istinaden şöyle kısaca göstereyim. Biraz fazla hızlı gidiyor. Kapanmasına dört dakika var, dört saatliğin bu şekilde kapatırsa Quasimodo bölgesinin üstünde kapatmış olacak. Dolayısıyla da hedef daha da yukarılar olacak. Şunu da şu şekilde göstereyim. Muhtemel varmak isteyeceği yer artık hangi ne zaman varsa zaman aralığında buralar olabilir. Yani
Burada duralım ve altını gösteriyorum. Hani o an ne çizdiysem birebir şu anda aynısını görüyorsunuz. Şu anda net şekilde görülüyor mu bilmiyorum ama Sileyim şunları, buradaki fitili görebilmeniz açısından. O an çizdiğim, analizi yaparken çizdiğim çizgi. Şaşırdık mı? Bilmeyenler şaşırdı. Aa, nasıl olur ya falan oldu. Ama bilenler için gayet doğal, gayet normal ve beklenen bir şey. Yani sürpriz olan bir şey değil. Çünkü bize kim ne olacağını, ne yapacağını burada gösterdiler zaten. Quasimodo'yu kırarak yollarına baya baya devam ettiler ki Quasimodo normalde satış anlamında eğer tepede oluşuyorsa satış anlamında, eğer dipte oluşuyorsa alış anlamında kuvvetli bir gereçtir. Lakin herkes tepede oluşuyorsa satış anlamında kovalamayı yeğler. Eğer dipte oluşuyorsa da alış anlamında fırsat kovalamayı yeğler. Lakin ben sadece tek taraflı düşünmüyorum. İki taraflı düşünüyorum. Yani bunu fark ettim ki, ki bu benim kendi kendime fark ettiğim bir şey. Yani herhangi bir yerde okuduğum, herhangi bir yerde gördüğüm, birinin bana anlattığı bir şey değil. Şunu gördüm ki Quasimodo aynı şekilde, eğer ki şu anda sell yönündeki Quasimodo'dan bahsedelim. Buy yönünde kırılıyorsa aynı etkiyi buy yönünde de yapıyor. Aynı dipteki Quasimodo, buy yönündeki Quasimodo'dan bahsedelim. Eğer ki kırılırsa sell yönünde aynı etkiyi de yapıyor. Dolayısıyla bunları görmek, bu şekilde para kazanmak çok da sürpriz ya da çok da şaşılacak bir şey değil. Sonraki paritemiz A U D U S D paritesi. A U D U S D paritesinde şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şu iki tane paylaştığım videoda bahsettiğim, bugün paylaştığım, birini sekiz saat önce paylaşmışım, birini bir saat önce paylaşmışım. Pay sistemine göre işleme giriş stratejim, nasıl karar veriyorum, nelere dikkat ediyorum ki buradaki analiz doğrultusunda bunu da söyleyeyim. Ondan sonra devam niteliğinde o videoları da izlerseniz dakika dakika, saniye saniye neye nasıl karar verdiğimi, nasıl işleme girdiğimi ve nasıl kazandığımı çok rahat görebileceksiniz. Devam ediyorum.
Günlükte engulf yaparsa retest ile birlikte işleme girmek, buy yönünde işleme girmek, alıcıların peşine takılmak olacaktır. dört saatliğe gelelim. dört saatliğin kapanmasına şu anda elli sekiz saniye var. Yani kapandı, kapanmak üzere. Bu şekilde kapatırsa dediğimiz gibi aşağıda yükselen dipler var. Bu alıcının iştahlı olduğunu ve istekli olduğunu, fiyat yukarıya doğru götürmek istediğini bizlere gösteriyor. dört saatlikte şu bölge üstünde yapacağı kapanış günlükteki engulf'ü getirecektir. Veyahut işte hem bu bölge buradaki testere şu an onun içinde ama aşağıda bir testere daha yaptı. Şurada bir testere daha yaptı. Burada bir testere daha yaptı. Günü gap'li açarak bu bölgenin üstünde kapanışla fiyatın bu bölge üstünde kalmasıyla birlikte günlükteki engulf'ü getirecektir. O da alıcıların iştahlı olduğunu ve fiyatı yukarıya götürmek istediklerini bizlere gösterecektir.
Burada durayım.
Tam olarak burada A U D U S D paritesine günlük periyoda geçiyorum. dört saatlik bölge üstü kapanış günlükteki engulf'ü getirdi. Ve sonrasında nereden işleme girdiğimi ve nasıl kazandığımı da biraz sonra göstereceğim. Ya daha doğrusu az önce anlattığım, gösterdiğim iki videoda görebilirsiniz. Analize devam edelim.
Bu bağlamda dört saatlik grafikte bunları takip edip işte mesela şuradaki mum kapandıktan sonra iki saniyesi kapandı, kapansın görelim. Retest'e geldikten sonra ki fitili de yuttuğu için retest'i görmek önemli. Retest'e geldikten sonra fitilden yapması muhtemel olarak buy yönünde işlem kovalamak akıllıca olacaktır.
Akıllıca olacaktır. Ya akıllıca olacaktır. Şuradaki iki videoyu izlerseniz ki otuz dakikalıkta gösterdiğim, anlattığım, o videoda anlattığım benim işleme girişlerim net olarak burası. Yani şu mumun kapandıktan sonra bunu göstermiştim. O anki karı da görmüştünüz ve devamı. Yaklaşık olarak ne kadar bir kar var ki diğerlerine de girdim ama diğerlerinde bunu hesaplamak aklıma gelmedi. Şöyle göstereyim. Giriş yerim burası. Yüzdesel olarak yüzde bir nokta kırk bir kar var. İkincisi de yaklaşık olarak girdiğim yer sıfır altmış sekiz yüz otuz dört, şu anda sıfır altmış bir altı yüz yetmiş bir, yaklaşık sekiz yüz elli pipslik bir mesafe var. Bu kaldıracınıza göre, işlem yaptığınız firmaya göre çok güzel kar demektir. Girdiğiniz fiyatın, e, yaklaşık olarak yüzde yüz elli yüz altmışına benim girdiğim firmada bir bölü iki yüz kaldıraçta yaklaşık olarak yüzde yüz elli yüz altmışına tekabül ediyor. Diyelim bunları bu şekilde anlatmış olalım ki A U D paritesinde detayı, neyi ne olduğunu, nasıl işleme girdiğimi şu bahsettiğim iki tane videoda görebilirsiniz. Bunlar tamamen A U D U S D paritesinde neyi gördüm, neye göre gördüm, işte neye göre işleme girdim, işlemi nasıl açtım, nasıl karar verdim ve sonucu, sonrası şeklinde burada öncesi ve sonrası olarak bir nevi canlı işlem açma tadında iki video çektim bugün içinde. Buraya bakarak A U D U S D paritesindeki detayları ve incelikleri, neye göre işlem açtığımı ve nasıl kazandığımı da görebilirsiniz. Video çok uzun olmasın diye uğraşıyorum çünkü uzun olduğu zaman malum hoşunuza gitmiyor. Yani izlemiyorsunuz. Ki burada ne anlattıysam, az önceki analize ne anlattıysam geçmişteki videolarda da aynı şeyi anlattım. Aynı şekilde anlattım ki şuradaki videoların hepsinde bahsettiğim, az önce videoda bahsettiğim üçüncü ayın ikisi olabilir. Büyük ihtimalle bu analize burada üç bin, ne üç bini, otuz beş bin pipslik kar var. Euro A U D paritesinde olmalı. Yanlış hatırlamıyorsam otuz beş bin pipslik kar var. Yaptığım analizden sonra. Hatta videonun içinde arayıp bulmam lazım o tabiri. Bağıra bağıra ben yükselmek istiyorum.
diyor parite demiştim. Hani onun için bilahare ayrı bir video çekeceğim. Lakin şurada şunu da göstereyim. Hemen kısaca ona da değineyim. Onu da göstermiş olalım. Ne dedik? Euro A U D paritesi. Aylık parit, aylık bazda incelemiştim. Ve bahsettiğim yerler tam olarak şurasıydı. Şu civarda, şu retest esnasında tam olarak üç Şubat gördüğünüz gibi. Tam bu retest esnasında ben videoyu çekmiştim. Burada giriş esnası bir altmış bir iki yüz doksan dört, vardığı nokta bir doksan sekiz. bir altmış bir mi dedik? bir doksan sekiz. otuz yedi bin pips hatta. Yani otuz beş bin de değil, otuz yedi bin pips. Ki bunların hepsi, bu bahsettiğim şeyler, bu anlattığım şeyler sürpriz değil. Mucize değil. Hani böyle ne bileyim çok ekstrem, böyle çok uçuk kaçık bir şey değil. Aslında çok basit şeyler. İşi bilen için, ne yaptığını, nasıl hareket ettiğini, neye göre yaptığını bilen kişi için, trader için aslında bunlar çok kolay şeyler. Yani para kazanmak aslında kolay. Çok da zor değil. Bu bahsettiğim şeyler de bu piyasa böyle hani ne bileyim böyle insanı yutan, sürekli piyasa yapıcıların, sürekli e, işte ne bileyim balinaların vesairelerin bizim cebimizi soyduğu bir piyasa değil. Adamların yaptığı hareketi gördükten sonra, kimin ne olduğunu bildikten sonra, alıcının ve satıcının kuvvetini ne olduğunu, alıcı kim, satıcı kim, bunlar bize hareketleri nasıl gösteriyorlar, yaptıkları hareketlerine bunları bildikten sonra, gördükten ve yorumlayabildikten sonra bu bahsettiğim kazançlar, bu bahsettiğim pipsler hayal değil. Sürpriz hiç değil. Diyelim ve bitirelim inşallah. Daha bunların diğer geçen haftalarda yaptığım, geçen aylarda yaptığım analizlerin öncesi ve sonrası şeklinde bu seriye devam edeceğim. Edeceğim ki artık bir şeyleri yani nasıl anlatayım, nasıl anlatayım bilemedim. Bir şeyleri nasıl göstereyim size, nasıl izah edeyim, nasıl kanıtlayayım, ispatlayayım bilemedim. En sonunda böyle bir şey yapmaya karar verdim. Böyle bir şey yapmayı uygun gördüm ki bundan sonra da bu şekilde öncesi ve sonrası yaptığım analiz, analizden sonra ne şekilde olmuş, ne olmuş, ne gitmiş, bunların hepsini ve nedenleriyle birlikte, sebepleriyle birlikte bu şekilde dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. İnşallah anlattığım şeyler size faydalı olur. İnşallah anlattığım şekilde istifade eder, hatta hakkıyla istifade edersiniz. Özellikle şu günlerde sağlığınız, sıhhatiniz inşallah yerinde olur, keyfiniz yerinizde olur. Ailenizin ve sizin mutlu, huzurlu, güzel bir ömür geçirmesi dileğiyle, sağlıklı bir ömür geçirmesi dileğiyle cümleten Allah'a emanet olun.